Burak Bey, Teknofest yoğun bilgiyle devam ediyor. Sizler de Cumhurbaşkanlığı Yatırım ve Finans Ofisi olarak buradasınız. Önce bu festivali nasıl değerlendiriyorsunuz?
Teşekkür ederiz. Biz Cumhurbaşkanlığı Yatırım ve Finans Ofisi olarak kuruluşundan bu yana Teknofest'in bir paydaşı olmanın gururunu yaşıyoruz. Bu yılda yine yoğun bir ilgiyle başladı. Özellikle meydanda genç arkadaşlarımızı görüyoruz. Biraz önce de sahnede büyük bir coşkuyla açılış törenimizi gerçekleştirmiş olduk. Bizim burada varlığımızın da şöyle bir amacı var. Biz Cumhurbaşkanlığı Yatırım ve Finans Ofisi olarak bu girişimcilik ekosisteminde yeterli fonlamanın olması için çalışan bir kurumuz. Teknoloji girişimcilerinin fonlamaya erişimi noktasında politikalar geliştirip onların yatırımcılarla bir araya gelmesini çalışıyoruz. Onların bu alanda yaşadığı heyecanı biz de onlarla beraber paylaşıyoruz.
Teknofest kapsamında birçok yarışma gerçekleştiriliyor. Peki siz Cumhurbaşkanlığı Yatırım ve Finans Ofisi olarak gençlere nasıl destek sağlıyorsunuz?
Bütün alanda çok farklı başlıklarda, farklı teknoloji kategorilerinde yarışlar devam ediyor. Hepsinde o heyecanı görüyoruz. Hepsi kendi işte o geliştirdikleri çözümlerle aslında burada nasıl bir fark oluşturabilirim diye uğraşıyorlar. Bizim de bildiğiniz üzere Yatırım ve Finans Ofisi olarak destek olduğumuz, ortağı olduğumuz Take Off girişimcilik yarışması var. Biz özellikle oradaki arkadaşların yarışmalarına odaklanıyoruz. Hepsine başarılar diliyoruz.